Merhabalar. Sosyal medyayı gezdiğiniz zaman ya da gazetelerin internet sayfalarına baktığınız zaman Covid on dokuz pandemisinden sonra birçok patojen hakkında büyük salgınlar oluşturacağı ya da işte insanlık için daha büyük tehditler oluşturacağı yolunda birçok haber görüyorsunuz. Tabii ki, e, bu haberleri okuduğunuz zaman da ister istemez insanlık ya da, e, çevrenizde bulunan kişiler, kendiniz, e, karamsarlığa kapılıyorsunuz. Bu haberlerin bir tanesinde, e, denk ateşi ya da denk ya da dank humması şeklinde bir haber gördüm ben. E, birkaç basın organında. Bununla ilgili, e, çok önemli uyarılarda bulunmuş. Çok büyük bir salgın geliyor ya da işte insanlık için çok büyük bir tehdit daha yolda şeklinde haberler var. E, işin içinde biri olarak ben de size bu denk ya da gazetelerin yazdığı gibi dank humması hakkında, e, biraz bilgi vermek istiyorum. Bu konuyla ilgili, e, bir sunu hazırladım, kısa bir sunu hazırladım. E, umarım sizlere faydası olur. Şimdi sunumuzu izleyelim. Genelde, e, bulunduğu bölgede denk humması, denk ateşi, e, yabancıların deyimiyle break bone fever, yani, e, kırık kemik ağrısı, e, ya da, e, Dandy fever olarak da biliniyor. En önemli özelliği arthropod borne ya da bizim başka bir deyişle söylediğimiz vektörlerden nakledilen viral bir patojen tarafından oluşturuluyor. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin yirmi bir verileri incelendiğinde özellikle, e, iki bin yirmi yılında deng virüs enfeksiyonu Covid on dokuzdan sonra ciddi virüs kaynaklı bir hastalık şekline gelmiş. Yani Dünya Sağlık Örgütü böyle bildirimde bulunuyor. Yani Covid on dokuzdan sonra, e, vaka sayısı en fazla artan hastalık. Dengue fever ya da deng humması. Şu an itibariyle yapılan modellemelerde yüz yirmi dokuz ülkede, e, görülen bu hastalıkta dünya nüfusunun yüzde kırkını enfekte olabileceği, yani üç milyar insanı etkileyebileceği hesaplanıyor. Yine yapılan bu modellemede, e, her yıl yüz ila dört yüz milyon kişi deng virüsü ile enfekte olmakta.
Virüsümüz Flaviviridae ailesinin Flavivirüs alt cinsinde pozitif iplikçikli bir R N A virüsü. dört adet serotipi var. Deng virüs bir, deng virüs iki, deng virüs üç ve deng virüs dört olmak üzere. Bunlar e, serotip olarak. Bu serotiplerin e, arasında yaklaşık yüzde altmış beş oranında bir benzerlik var. Bu nedenle her serotip enfeksiyon meydana getirdiğinde e, değişik klinik tablolar ortaya çıkabilmekte. Virüsün içinde bulunduğu aile ve cins birçok e, artropodlarla nakledilen ya da vektörlerle nakledilen patojen içermekte ve burada anlattığımız olan deng virüs de bu patojenlerin her biriyle e, cross reaksiyonlar verebilmekte. Bunun da bu virüsün korunmasına, immünitesinin sağlanmasına e, önemli zararları bulunmakta ya da negatif yönleri bulunmakta. Deng virüs e, enfeksiyonu sıklık açısından bakıldığında ya da insidens açısından değerlendirdiğinde son yirmi yıl içinde dramatik olarak bir artış göstermiş. Örneğin iki bin yılında beş yüz beş bin civarında vaka varken iki bin on dokuz yılında bu vaka sayısı beş bin, beş milyon iki yüz bine ulaşmış. Yani vakalarda on kat artış mevcut. Yapılan modellemeler şunu işaret ediyor. Her yıl yaklaşık üç yüz doksan milyon vaka, bu tespit edilemeyen ve tespit edilenler dahil, bu vakaların yaklaşık doksan altı milyonu yani yüzde yirmi beşi klinik semptom gösteren vakalar şeklinde addediliyor yapılan modellemelerde. Burada bir harita görüyoruz. Bu harita deng virüsün dünyada yayılımını çeşitli oranlara göre e, gösteriyor. Genel olarak virüs e, tropikal ve subtropikal bölgelerde yüz yirmi dokuz ülkede tespit edilmiş. Ancak bazı ülkeler var ki e, bu ülkelerde virüsten kaynaklı enfeksiyonlar sık sık görülmekte ve süreyen bir şekilde devam etmekte. Mesela bu ülkeler hangileri? Birkaç tanesini buraya yazdım. Burkina Faso, Cibuti, Etiyopya, Kenya, Somali, Sudan, Tanzanya, Bangladeş, Kamboçya, Laos, Endonezya, Malezya, Nepal, Filipinler, Tayland, Vietnam, Bahama Adaları, Barbados, Brezilya, Bolivya, Şili, Kolombiya, Küba, Jamaika, Panama, Maldivler, Porto, e, Porto Rico ve Venezuela. Amerika Birleşik Devletleri, e, Ama burada saydığım e, bu ülkelerde bu virüs sık sık enfeksiyonu oluşturmakta ve dönem dönem bu ülkelerde salgınlar ortaya çıkmakta. Bu yüzden bu ülkeler e, hastalığın sık görüldüğü ve devamlı görüldüğü ülkeler olarak değerlendirmekte. Bu ülkelere ayrıca e, Hindistan, Çin, Güney Kore, Pakistan eklenebilir. Yani bu ülkelerde de e, yakın zamanda deng virüsü endemik hale gelecektir. Son dönemlerde yapılan çalışmalarda özellikle Avrupa'da, İtalya'da, İspanya'da, Fransa'da ve Hırvatistan'da deng virüs vakaları tespit edilmiş. Ee, söylediğimiz gibi e, enfeksiyonun konakçısı sinekler. E, Aedes cinsi sinekler, özellikle Aedes aegypti ve Aedes albopictus türü e, sinekler e, doğal vektörleri. Ama e, bu sineklerin de özellikle dişi olanları e, virüsün nakledilmesinde önemli bir rol oynuyor. Virüsle alakalı olarak sinekten insana, insandan sineğe bulaş mevcut. Yani e, deng virüsle enfekte kişiden beslenen sinekler de virüs alındığı zaman bu virüs o sineğin midgut bölgesi dediğimiz e, mide ve orta bağırsak kesiminde çoğalır. Oradan e, tükürük bezlerine geçer ve oradan da sinek ısırığı tarafı e, nedeniyle diğer insanlara bulaşı gerçekleşir. Virüsün e, sinek tarafından alınıp tekrar yeni konakçıya nakledilmesi yaklaşık sekiz ila on iki gün sürmekte. İnsandan da sineğe bulaş mevcut. Deng virüs ile enfekte kişilerden beslenen sineklerde e, enfeksiyonu alabilirler. Yalnız burada önemli bir e, püf noktası var. Sineklerin mutlaka klinik semptom gösteren e, insanlardan beslenmesi lazım. Yani klinik semptom gösteren deng virüsle enfekte kişilerden beslenen sinekler e, insandan virüsü alabilirler. Yani bu nedenle sinekten insana, insandan sineğe e, bulaş mevcuttur. Klinik semptomları değerlendirildiği zaman e, virüsün e, asemptomatik formdan başlıyor, şiddetli forma kadar değişen klinik semptomlar var. Genelde e, Dünya Sağlık Örgütü'nün dediği gibi yüz milyonla dört yüz milyon e, e, enfeksiyon şekillenmesi yıllık e, yapılan modellemelerde e, bu hastalığın asemptomatik, asemptomatik formda e, enfeksiyon oluşturmasından kaynaklanabileceğinden e, şekillenmektedir. Ama e, bu e, vakaların yaklaşık yüzde yirmi beşinde e, semptom gösteriliyor ve e, şiddetli formda da seyredebiliyor. E, deng ateşin, e, ateşinin ya da deng hummasının e, semptomları değerlendirildiğinde ateşli fazdan e, kritik faza ve iyileşme fazına üç fazda incelenebilir. Fakat e, genelde e, bilim adamları tarafından ya da hastanelerde şiddetli formu dediğimiz e, formlarda e, deng kanlı ateşi, yani deng hemorrhagic fever e, ya da deng şok sendromu, e, deng şok sindrom olmak üzere e, önemli iki tane kritik e, klinik tablosu mevcut. Öyle söyleyeyim. Genel olarak bakıldığında e, dört on günlük bir e, inkübasyon periyodu var virüsün ve e, semptomlar oluşmaya başladığı zaman, ki vakaların büyük bir çoğunluğunda asemptomatik diyoruz ama e, semptomlar oluşmaya başladığı zaman ilk başta yüksek ateş, şiddetli baş ağrısı, gözlerin arka kısmında ağrı, şiddetli kas ve eklem ağrıları, kemik ağrısı. E, bu yüzden de kırık kemik ağrısı olarak ya da kemik kırığı ağrısı olarak da isimlendiriliyor. E, bulantı, kusma, deride kızarıklıklar görülüyor. Şiddetli formunda ise şiddetli bir karın ağrısı var, sürekli kusma var, burun kanaması var, gaytada ve kusmukta kan, hastalarda aşırı halsizlik, sürekli yorgunluk hissi, deride solma e, ve derinin soğuk hale alması. Ayrıca e, insanlarda sürekli susama, yani susuzluk hissi görülen semptomlar arasında. İyileşen vakalarda genelde e, uzun süre hastalığı geçiren kişilerde yorgunluk da ortaya çıkabiliyor. Burada e, özellikle deng hemorrhagic fever'a dikkat etmek lazım. Bu e, görülen hastalıklarda iç organlarda ve damarlarda e, geçirgenliği arttırıyor. İç organlarda kanamalara sebep oluyor. İç organlarda tahribatlara sebep oluyor. iki bin yirmi üç yılında, yani geçtiğimiz yıl seksen altı ülkede toplamda beş milyon, beş milyondan fazla deng virüs vakası bildirilmiş ve beş bin ölüm meydana gelmiş. Yani case fatality ratio binde bir civarında seyrediyor. Şiddetli deng fever vakaları bütün vakaların yüzde üç ve dördüne tekabül eder. Eğer tedavi edilmezse, edilirse ki bu vakalarda ölüm oranı yüzde iki ila beş arasında kalıyor. Yani şiddetli vakaların yüzde ikisi beşi bu vakalara tedavi uygulandığında yüzde iki beş oranında ölüm. Ama tedavi edilemezse ya da tedavi edilme imkanı yoksa şiddetli deng fever vakalarında, yani deng humması vakalarında ölüm oranları yüzde elliye kadar ulaşabilir.
Bu kadar yani üç milyar kişiyi etkileyeceği söylenebilen e, bu virüsün spesifik bir tedavi protokolü yok. Oluşan semptomlara göre, göre tedavi protokolü uygula-, geliştiriliyor. Aşı geliştirme çalışmaları devam ediyor. Aşı geliştirme çalışmalarının şöyle bir sıkıntısı var. Virüsün içinde bulunduğu virüs ailesi ve genustaki diğer e, viral patojenlerle cross reaksiyon vermesinden dolayı aşı geliştirmeleri biraz sekteye uğramış durumda. Bununla birlikte şu ana kadar geliştirilmiş canlı bir aşı mevcut. Ülkelere göre değiştirilmekle birlikte dokuz yaşta kırk beş yaş arasında ya da altı ile kırk beş yaş arasındaki kişilere uygulanabiliyor ama bu kişile bulunan ülkelerin e, Sağlık Bakanlıklarının e, onaylarına göre değişiyor. Dedim ya, e, üretilen bir tane canlı aşı var. E, Dengvaxia olarak biliniyor. Bu e, Dengvaxia canlı bir aşı. Yani e, e, immünizasyon sağlıyor ama canlı bir aşı. Tetravalent, yani dört e, serotipe karşı da ne yapıyor? E, korunma sağlıyor. Yalnız bu aşının bir özelliği var. E, canlı aşı olmasından dolayı seronegatif kişilere uygulanmıyor. Yani e, virüsle hiç karşılaşmamış, hiç deng humması vakası geçirmemiş kişilere bu aşının yapılması önerilmiyor. Ama bunun dışında geçmişte en az bir kez deng virüsü enfeksiyonu geçirmiş kişilere ya da bizim seropozitif olarak değerlendirdiğimiz kişilere Dengvaxia aşısı e, uygulanabiliyor. E, Nipah virüste söylediğim gibi deng virüs nedenli enfeksiyonlar önemli bir halk sorunu haline gelmek üzere. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi küreselleşme, ikincisi küresel ısınma. Küre, küresel ısınmaya bağlı olarak e, hastalığın vektörü olan sineklerin daha fazla yerlerde yayılım göstermesi. Bu vektörler yayılım gösterirken haliyle virüs de o bölgelerde yayılım gösterecektir. E, bu da deng virüsün de epidemiyolojisinin artık Nipah gibi e, değiştiğini işaret etmekte ve buna bağlı olarak da e, artık endemik ülkelerden çıkıp e, non-endemik, yani endemik olmayan ülkelerde de e, vakalar oluşturmaya e, başlıyor deng virüsü. O yüzden önemli bir halk sağlığı sorunu. E, bu non-endemik ülkeler derken özellikle Avrupa ülkelerini söylüyorum, ülkemizi söylüyorum. E, Avrupa e, ülkelerinde iki bin yirmi üç yılında özellikle İspanya'da ve Fransa'da, Hırvatistan'da bildirilen vakalar mevcut.
Sunumumuzda da izlediğimiz gibi e, dünyada çok yaygın ya da yayılma olasılığı yüksek olan bir viral enfeksiyon hakkında kısa bilgiler verdim. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı güncellemelerde e, özellikle e, deng virüsü hakkında önemli uyarılar mevcut. Dikkate alınması lazım. Ee, bazen aklımızda şöyle soru işaretleri ulaşabiliyor. İşte tropikal veya subtropikal bölgelerde görülen e, bir enfeksiyon nasıl olur da bulaşı e, bizlere doğru gelebilir ya da ülkemize gelebilir? Bu konuyla ilgili küçük bir örnek veriyorum. E, bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, Uganda'da keşfedilen e, West Nile virüs ya da Batı Nil virüsü köken olarak Afrika'dan çıkma yine e, Culicoides e, cinsi sinekler tarafından naklediliyor. E, bu salgın e, Afrika'da başladıktan sonra bin dokuz yüz ellili yıllarda ilk önce İsrail'e, e, daha sonra e, Balkanlara e, ulaştı. E, sinek popülasyonunun yer değiştirmesiyle. E, iki binli yıllarda e, bu virüs yine Afrika üzerinden İsrail, e, ülkemiz, Balkanlar, Rusya, İspanya ve Fransa'da çeşitli enfeksiyonlara neden olarak e, tekrar gündeme geldi ve e, Avrupa'dan Amerika kıtasına çıktı. Hatta e, geçti. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde iki binli yıllarda e, bu konuyla alakalı e, çok büyük e, önlemler alındı. Çünkü biyogüvenlik seviyesi üç bir virüstü. E, hala e, dönem dönem e, C D C'yi kontrol ettiğiniz zaman Batı Nil virüsüyle alakalı uyarılar devam etmektedir. Yani bir patojenin bir bölgede çıktıktan sonra diğer kıtalara veya ülkelere yayılması artık e, o kadar zor değil. E, globalleşen dünyada e, transportun bu kadar kolay olduğu bir e, düzende e, hangi bölgede bir enfeksiyon çıkarsa çıksın gerekli tedbirler alınmadığı takdirde e, diğer ülkelere de bulaş şekillenecektir. Bu yüzden şu an gündemde olan e, ve yayılma olasılığı yüksek olarak addedilen e, deng virüsün e, bu subtropikal bölgelerden ya da tropikal bölgelerden çıkarak ülkemize, Avrupa'ya veya kuzey ülkelerine bulaşmaması için hiçbir neden yok. O yüzden e, geçmişte yaşanan pandemilerden ders alarak e, hazırlıklı olmamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Kalın sağlıcakla.